Herşeyi istedim sanki eskiden bir gramafon kalmış meğer yetmişlerden. Zamana yenik mi yoksa bu zamanda ezik mi? Ne olduğunu orada duran herkes gibi ben de bilmem. Dinledikçe mest olurmuş insan. Yetmiş dakika dinlermiş bıkmazmış insan. Kimi seksene zorlar plağı öyle kırarmış. Kimi yetmişte çekip gidermiş ama doymazmış. İşte böyle su içildikçe değeri artar. Sürahi azaldıkça insan daha az içmeye başlar. Sanki sonuna ulaşmayacakmış gibi. Değeri bilinmeyen türküler gibi. Zaten hayatı kaybetti sürahiyi doldurduğu gün gibi. Zaten o kaybetti gramofonu çalıştırdığından beri. Kim kazanmış? Zaten herkes kaybetmeye oynamış. Delirmiş gibi zaten herkes kuponlar yakmış. Şimdi anlayana kadar tekrarla kim girer aklına? O kapıdan içeriye sakın bakma aklın varsa. Aklın varsa savaşmayı dene, düş ama tekrar dene. Kalkma kimse tutmayacaksa, kimsen de yoksa kalk. Şimdi anlayana kadar tekrarla kim girer aklına? O kapıdan içeriye sakın bakma aklın varsa. Aklın varsa savaşmayı dene, düş ama tekrar dene. Kalkma kimse tutmayacaksa, kimsen de yoksa kalk.